Benim beynimin alacağı kadar değil. Yani kaldırmadı benim beynim bunları.
Harun, gözden kaçırdığın çok anekdot var işte. Burada kim olduğunun sınavını veriyorsun diyorum sana. Bu yaşadıkların öylesine oluşmuş bir ortam değil yani. Bir nedeni var.
İşte bunu yorumlayamıyorum. Yani göremiyorum, anladın mı abi?
Anladın mı? Bir nedeni var. Hepsini yaşamanın, vereceğin kararların, doğruluk payının ya da yanlışlık payının bir nedeni var. Buradaysan, şu an bu kararlar ve bu olaylarla yüzleşiyorsan her anın sınav. Tek tek. Bu sınavları vermek zorundasın. Hayatında karşına tekrar katlanarak gelecek hepsi. Ve yine temelinde bu, bu tarz kararlar vereceksin. Bu tarz kararlar vermek zorunda kalacaksın. Kaçtığın her daim, kaçtığın her dair, ertelediğin her zaman, her an, işin içinden çıkamadığın her an, yani içinden çekip doğruyu önüne koyup o aradan geçemediğin her an karşına daha sık, daha büyük çıkacaktır. Daha sık, daha büyük. Bugüne kadar bazı şeyler için sustuğum için kendime çok kızıyorum. Ve şu an bunun sınavını vereceğim yani. Sonuçları ne olursa olsun yani. Evet, bundan sonra tek yürüyeceğim. Ama hak, haklı ve haksızı ortaya koyacağım. Öyle yoluma devam edeceğim. Kimseye ihtiyacım yok burada yani. Burada kimseye ihtiyacım yok. Evet böyle. Ama ee, yani varsa bir hak, senin hakkın, senin hakkını da yemeyeceğim. Buket'in hakkı varsa onun hakkını da yemeyeceğim. Meral'in hakkı varsa Meral'in hakkını da yemeyeceğim. Serkan'ın hakkı varsa zaten onun hakkını hiç yemedim, yemeyeceğim de. Ama dışarıda dolduruşlara gelen, yani dışarıda sadece beni destekliyor diye insanlara saldıran insanların dolduruşuna gelen kişileri de kızıyorum. Sadece beni destekledikleri için eleştirilen, tepki alan, bu kadar uğraşacağına internette git ailene bak denilen insanların hakkını da ben burada savundum. Elimden gelen sadece burada onlarla alakalı doğruları konuşmaktı. Yanlarında değildim ve karşıma yine yanlarımdan birini alarak, çünkü yaptığı yanlış, yanlış, insanları dolduruşa ve galyana getiren kişilere karşı hak, haklının yanında durdum yani.
Bundan sonra da böyle yapacağıma inanıyorum. Sonuçları ne olursa olsun hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim bu huyumdan.
İnşallah. Geçemezsin zaten. Bu bir yaşam stili olmuş senin için. Ben şimdi sen tabii artık ben ne söylesem anlıyorsun hani bir cümle söylerken daha bitirmeden anlıyorsun çünkü yaşamışsın. Yani çoğu şeyi yaşamışsın. Ruhumun bedenime sığmayacağını düşündüğüm dönemler vardı Tuncay abi. Böyle anlatmakla bitiremeyeceğim.
Ruh zaten bedene sığmaz ki Harun.
Yani konsept olarak.
Sonsuz sonsuz olduğuna inandığım bir ruh, hiçbir şeyini bilmediğimiz, belki evrenlerden daha büyük olan bir ruh bu bedene sığabilir mi sence? Neyin mücadelesini veriyorsun? İşte bunun mücadelesini veriyorsun.
Evet.
Küçücük bir zerre beden ruh için. Ve orada sana doğruyu bulduran bu form. Burada fiziksel formda burada. O, o aradan çekip oradan geçmen gerekiyor. Sen geçtiğinde
Peki
çorap söküğü gibi gelecektir gerisi.
sence şu anki görünümde oraya geçebilecek miyim sen?
Bir şeyin dibini görmezsen ne kadar düştüğünü bilmezsin. Dibini bilmediğin yerden zaten düşmeye devam edersin. Dibinin bu olduğuna inanıyorsan aklında toparlanman ve artık yukarı doğru tırmanman gerekiyor. Yukarıdan kastım, bak Harun, düşmez kalkmaz bir Allah diye bir laf var. Çok hoşuma gider. Düşeriz, kalkarız. Düşeriz, kalkarız. Hayatımıza biri gider, girer, bir gün gider. Tekrar başkası girer, tekrar gider. Ailemizden biri vefat eder. Büyürsün yani. Bunlarla büyürsün, anladın mı? Büyümek bu zaten. Hayatı, hayatın temel gerçekleri bunlar yani. Hayat iyisiyle kötüsüyle bu yani. Büyümek. Bunlar büyümek yani. Yaşadıklarımız büyümek. O ruha bu bedeni uydurmak belki de. Büyümek. Büyümek bu yani. Çok mutlu şeylerden büyüyemezsin Harun. Çok paran olsa hiçbir zorluk yaşamasan büyüyemezsin. Öyle gelir geçer yani. Tamam.
Büyümek bu yani. Başka bir şey değil bence büyümek. Çok param olsaydı hayatımda yaşadığım zorlukların hiçbirini yaşamazdım abi. Yediğim önümde, yemediğim arkamda takılırdım yani. Kimsenin derdiyle ilgilenmezdim, dert dinlemezdim. Ama ben arkadaşlarımın derdini o kadar iyi dinleyen, o kadar güzel çözümler üreten bir adamım ki. Çünkü derdimi anlatmaya başladığımda beni birinin dinlemesini isterim. Çünkü dinlemeyi bilirim yani. Ne istiyorsan, insanlardan ne istiyorsan önce onu onlara vermek zorundasın. İnsanlardan seni sevmelerini mi istiyorsun? Önce onlara sevgi vermek zorundasın. İnsanlardan sana dürüst yaklaşımlar mı bekliyorsun? Önce dürüst olmak zorundasın. Onlara vermediğin şeyi geri alamazsın. Sen doğru dürüst bir adam değilsin. Hiçbir şey vermiyorsun insanlara karşı. Ama diyorsun ki niye bunları yaşıyorum? Farazi konuşuyorum.
Yani,
Yani olmadığın bir şeyi veremezsin Harun. Bir yere para verip de bir şeyler alıyorsun.
hı hı.
Olmazsa alamazsın onu. Aynen bunun gibi düşün. Bu yani. İyi bir iyilik mi bekliyorsun insanlardan? İyilik. O zaman önce onlara iyilik vermek zorundasın. Hiç iyilik yapmadan iyilik veremezsin. Alamazsın. Bu hayatın en temel kuralı bu. Ne istiyorsan önce onlara vermek zorundasın. İnsanlara güvenmek mi istiyorsun? Önce onlara güvenmeyi öğrenmek zorundasın o zaman. Bana güvendiğini gördüğüm bir kişiye ben de güvenirim. Çok net açıkladım şu an. Bu kadar. Ben burada herkese güven verdim. Herkese. Bir tane bile güvensiz bir hareketim yoktur. Zamanında hata yaptığımı düşündüğüm için Semih'le konuştum. Son cümlem de şu oldu. Özür dilemek değil ama üzgünüm. Sen orada kavga ettiğinde sana gelip nasılsın Semih diye sormadığım için dedim. Sonra bunu kapımıza gelip ağladın dediler. Diyebilirler. Diyebilirler. Ben burada yaptığım hataları da görerek yoluma devam etmeye çalıştım her zaman. Her daim. Yani önce insanlara güven verdim. Sevgi verdim. Değer verdim. Harun sen benim yarışmada bir rakibimsin. Sen ilk geldiğinde sana dedim ki e-ticarette şöyle şöyle yap yüksel. Grupta ön plana çık. Ya da şöyle yap yüksel.
Evet.
Harun Buket benim rakibim. Öbür grupta cesaretsizce dolaşması benim hoşuma giderdi.
Ya da kendi kendini hiç gösteremeyen biri yarışmanın sonuna kesinlikle hırs yapsaydım hiçbir şekilde Buket'i cesaretlendirmek için konuşmazdım. Harun Bahadır benim ekibim. Eğer Bahadır'ın ayağını kaydırmak isteseydim ona hiçbir zaman destek olmazdım. Yani diğer herkesle alakalı örneklerim de bunlar. Yardım edebileceğim her insana yardım ettim. Yılbaşında Altar'a bir not yazdım. Dedim ki bir sanat yolunda yürüyenler kafa olarak diğer insanlardan başka bir çağda yaşar, yaşarız. Daha öte bir çağda yaşarız.